Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. O zaman haydi geçelim. Durun arkadaşlar, kendi tarzımda oynayayım. Bu hayatta kalma oynayacağız. Arkadaşlar şimdiden abone olup like atmayanlar varsa abone olabilirler arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Keşke kar yağsa, değil mi? Kar yağmayınca çok kötü oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle oraya geçeyim. Bekle bekle bekle, açılmıyor. Şunu da süremizi de şuraya koyalım. Hı. Evet, hayatta kaldık. Evet arkadaşlar, video bittikten sonra ben birazcık geliştirmek istedim böyle. Geliştirdik de hatta. İstiyorsanız gidelim birazcık daha gezelim, toplayalım. Allah, düştüm. Hep de bu soruyu soruyorlar. Nedense hayır diyorum, soruyorlar. Onu diyorum. Anlamadım gitti. Arkadaşlar video bitmesine yakın size söyleyebilir miyim, söyleyemez miyim bilemem. Kamera kendiliğinden gidiyor ama siz yine de videoyu izleyin, güzeldir. Benim çektiğim videolar güzel olması lazımdır. Evet, çıkalım. Sizinle böyle gezeceğiz, tozacağız arkadaşlar. Yani evimizi çok geliştirdik de birazcık da gezmemiz lazım. Evet, şöyle. Köy güzel güzel. Burada kalmak isterim ama olmaz ki. Şunlardan şöyle bana da lazım. Ben de alayım ha. Şundan şöyle bir tane. Şundan da alalım. Koşalım evimize, bundan koyalım. Evimiz şimdi bitmiş olabilir ama hala koymadığımız birkaç tane malzeme var. Buradan gidilmiyor. Buradan çıkalım. Şuradan şöyle eve giden bir yol yapmaya çalıştım. Buradan zaten çıkınca hemen evin oraya geliyor. Buraya buradan bastık. Şuraya şöyle koştum. Koş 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 koş. Çık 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 çık.
Evet, evimi şimdi size böyle göstereyim. Video bittikten sonra az da olsa geliştirmeye çalıştırdım arkadaşlar. Şöyle bir düşünelim, düşünelim bakalım. Burada var. Dur. Ne oluyor? Tamam. Yani şimdi ne yapalım? Heh, buldum. Tamam. Şimdi bunu buraya koyalım. Nasıl fikir? Nereye koysak? Bunu buraya koyduk. Yok, öyle de olmadı, dur. Şunu şöyle şuraya koyduk. Onda yok ama olmuyor ki. Tam istediğim şekilde olmuyor. Şuraya koyduk mu? Ha. Ortada şunu koyduk mu? Tamamdır. Güzel oldu bak. Oturmak isteyen varsa oturur. Işık da koyduk, boş ver. Şimdi acıktık tabii. Bizim bundan bulmamız lazım. Var mıymış? Ana, yapabiliriz. Dur, buldum arkadaşlar. Şimdi bak, gece oldu değil mi? Şimdi yatalım bence. Sabah kalktığımızda bir şeyler alalım. Yatalım, gece boyunca uyuyor. Işık da tam da gözümüze vuruyor. Tamam, şimdi sopamızı yaptık değil mi kendimize? İşte benim 4 tane de onlardan yapalım. Bunlara sarılmıyor diye biliyorum ben. Bakayım bir. Evet, hasar almıyor. Doğru tahmin. Ben yukarıdan almayı daha çok seviyorum. Yukarıdan alıştım da. Arkadaşlar, zıplamaya ben basmıyorum ha. Kendi zaten çıkartıyor beni yukarıya. Bak, burada basabilirim işte. Ha. Şimdi şuradan şöyle. Bir bu. İki bu. Üç şu. Dört de bu olsun. Kapıyı açalım da şunları da şöyle kapatalım ha. O zaman haydi. Go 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 go, let's go. Boş ver. Yaralansak da bir şey olmuyor arkadaşlar. Tekrardan iyileştiriyor. Arkadaşlar, birkaç dakika sonra videoyu bitireceğim. 3. bölüm için uğraşmam lazım.
Dur. Evet arkadaşlar, buradan böyle şuraya geldik mi? Durun arkadaşlar, içeri gidelim. Hadi gel içeri gidelim, gel. Anne sen namlam yapıyor, bekle gel. Bir tane yapmam lazım. Ya nam nam nam. Hı, geliyor. Sen gel. Evet arkadaşlar. Burası da böyle oldu. Evet. Bunlar hazır, gidelim istiyorsanız bunları toplayalım. Herhalde olmayan yerlerimi aldım arkadaşlar. Ha, olmuş. Bunun arkadaşlar patatesten bir tane daha yiyeyim. Şimdi buradan şöyle şunu alalım. Şu, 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 şöyle şuradan şuraya. Şurası, şurası, bir de burası olacak üzere. Evet, güzelce yaptık arkadaşlar. Hadi bırak. Bırak onu. Evet arkadaşlar, istiyorsanız bir tane daha tahta çapa yapalım. Nerede bu? Şunu şuraya getirdik mi? Şimdi şundan bir tane daha yapalım. Bir tane de buraya koyalım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.